Ben geldim köyüme, memleketime. Arkadaşlar, beni video atsın diye bekleyenlere buradan çağrı olsun. Tabii ki de videolar devam etmeyecek. Beni bir ay daha bekleyin. Memleketteyim oğlum. PlayStation gelecek diye beklerken memlekete gittik. Hadi bir ayda buradan bekleyin. Videolar gelecek. İnşallah. Yürümeye devam. Hello. Flash açık bu arada. <laughs> İlerlemeye devam. Uy. Lan bu kadar yol olduğunu bilseydim bilemezdim. İyi. Biz arkadaşlarla yürürken bu yol çok kısa gelirdi ya. Ne oldu ya? Neden böyle oldu? Yaşlandık mı yoksa? Aha bizim köyün oradaki aman köyün, zaten köydeyim. Bizim evden oradaki cami gözüktü. Sabahın 5'i bu arada. <laughs> Sabahın 9'unda, pardon, akşamın 9'unda çıktık. Sabahın 5'inde köydeyiz. Dedemin haberi yok, evi çalacağım. Pardon, basacağım. Dedemin haberi olmadığından evi var. Bildiğin, dur bekle. Heh. Dedemin haberi yok galiba, şu anda sabahın körü. Bence uyuyorlar. Zili çaldıklarımda diyecek Allah Allah, bunlar bu kim? Açınca beni görecekler, diyecekler oh my god. Burası ilk dönemeç. Biz bir sonraki dönemeçten. Bak buralarda da bisiklet sürüyorduk. Eve basar gibi basacağım. Şu gördüğünüz ev bizim. Çok güzel değil mi? Hepsi bizim. Güller de çok güzel. Hadi açalım kapıyı. Go. Açın kapıyı. Selamun aleyküm.
Oo, oğlum.
<laughs> Evi bastım. This is Sparta bam.
Kim o? Oğlum. Bırak.
Tamam bekle dur. Evet arkadaşlar, şey bu kadardı, video bu kadardı. Yani uzun zamandan beri video atmıyordum. Tekrar yani İstanbul'a dönene kadar daha video yok. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.